Merhabalar. Bugün sizlere tanıtacağımız ürün iki yüz seksen sekiz A soft ışıktır. Bu ürünün kırk watt gücü, bin yüz lux ışık kuvveti ve üç bin iki yüz Kelvin ile beş bin altı yüz Kelvin, e, ışık sıcaklığı vardır. Yani üç bin iki yüz Kelvin sarı ışık, beş bin iki yüz, beş bin altı yüz Kelvin beyaz ışık olarak kullanabilirsiniz. E, batarya bir modeldir. Bataryaları takıp kullanabilirsiniz veya prize takıp prizden güç alarak da kullanabilirsiniz. E, dijital göstergelidir. Dimmerlarını ayarlayabilirsiniz. Kutu içeriğinde bir adet kullanım kılavuzu, Çince ve İngilizce, bir adet iki yüz seksen sekiz A, iki yüz seksen sekiz L E D'li soft ışık, A C adaptörü ve adaptör kablosu ve bir adet de ışık ayağı bağlantı aparatı bulunmaktadır. Ekstradan batarya almak isterseniz de bataryası yanındadır. Kutu içeriğinde batarya yoktur. Ekstra almanız gerekmektedir. Ürünün kurulumu gayet basittir. Kullanımı gayet basittir. Ürünü ürün çekimlerinde, video çekimlerinde kullanabilir ve soft bir ışık alarak daha temiz görüntü elde edebilirsiniz. Ürünün, e, üzerinde bulunan iki numaralı tuş ürünün, e, prizle çalışacağına, yani gücü prizden alacağına gösterir. Bir numara ise taktığınız bataryadan güç alacağını gösterir ve oradan ku-, gücünü alır. Şu an sarı ışıkta üç bin iki yüz Kelvin'de ve şu anda beyaz ışıkta beş bin altı yüz Kelvin'de. Işık gücü oldukça kuvvetli, kuvvetlidir. Batarya, batarya ile elektriksiz ortamlarda kullanabilirsiniz. Seyyar bir ürün çekimi yapıyorsanız veya seyyar bir şekilde video çekimi yapıyorsanız bataryayı kesinlikle almanız gerekir, kullanmanız gerekir. Tripod bağlantı aparatını taktıktan sonra ürünün standıyla beraber aldıysanız eğer standını da alttan takıp daha sonra vidasıyla sıkıştırıp tripodu sabitleyebilirsiniz. Arkadaki dijital göstergesinden de ürünün şiddetini, kuvvetini, renk sıcaklığını sarı ışık, beyaz ışık olarak ayarlayabilirsiniz. Gerçek beş bin beş yüz Kelvin'dir. E, softbox'lardan, lambalı softbox'lardan çok çok farkı vardır. Lambalı softbox'larda kullandığınız lambaya göre değişmektedir. Bunda gerçek beş bin beş yüz Kelvin ışık almaktasınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizlere aşağıdaki linklerden ve Instagram adresimizden, ekranda görünen telefon numaralarından, WhatsApp numaralarından ulaşabilirsiniz.